Beyaz kedi, pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi. Mırmır diye konuşuyor. Kimse onu duymuyor. Ama o bize anlatıyor. Oynamak istiyorum sizle. Kuyruğumu çekiyor çocuklar. Ben ise çok üzülüyorum. Yaptıklarına inanamıyorum.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi. Mır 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 diye konuşuyor. Kimse onu duymuyor. Ama o bize anlatıyor. Mavi gözleriyle üzgün üzgün bana bakıyor. O kıpkırmızı dudakları mır mır diye ses çıkarıyor. Üşüyor, üşüdükçe beni içeri al diyor. Aldım içeri, mutluluktan uçuyor. Mamasını verdim, o sıcacık yatağında ne güzel uyuyor. O benim minnoş kediciğim.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi. Mır mır diye konuşuyor. Kimse onu duymuyor. Ama o bize anlatıyor. Hey, bana bir mama, mama verin diyordu. İnsanlar anlamıyor, geçiyor beni. Anlamak gerekmiyor zaten. Hemen yapmak gerekiyor. Kapılarınızın önüne bir tas mama koyun.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi. Mırmır diye konuşuyor. Kimse duymuyor. Ama bize anlatıyor. Ben de bizden süt istiyor. Pencerenin önüne süt koydum. Mutlu mutlu yaşadılar.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz beyaz kedi. Mırıl mırıl diye konuşuyor. Kimse, kimse onu duymuyor. Ama o bize anlatıyor. Açlığın ne kadar zor olduğunu. Bir koşuda bir tas süt aldım. Beyaz kedi çok, çok aç olduğu için çabuk içti ve açlığını geride bıraktı.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi. Mırmır diye konuşuyor, kimse onu duymuyor ama o bize anlatıyor. Aç olduğunu anlatıyor. Biz onu anlamadığımızı sanıyor. Bir kap süt getirdim, yemeğini yedirdim. Gülümseyerek bana pati uzattı. Teşekkür ederek yoluna baktı.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi. Mır mır diye konuşuyor. Kimse onu duymuyor. Ama o bize anlatıyor derdini. Ben çok acıktım. Versene biraz bana mama. Açtım pencereyi, aldım onu içeriye.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi mır mır diye konuşuyor. Kimse onu duymuyor ama o bize anlatıyor. Havanın ne kadar soğuk olduğunu, karnının ne kadar aç olduğunu, sıcak bir yuva istediğini, bir kap su, bir kap mama istediğini kimse anlamıyor. Beni okşayacak bir çocuk, tüylerimi tarayacak bir anne, bana mama verecek bir baba, sevgiye ihtiyacım var.
Beyaz kedi. Pencerenin önünden, pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi mırmır diye konuşuyor, kimse onu duymuyor. Ama o bize anlatıyor. İnsanlar ona bakıyor. Kedi onları izliyor, insanlar ne yaptığını anlıyor. Gözyaşlarıyla doluyor, kedi seviniyor, mutluluktan havalara uçuyor.
Beyaz kedi. Pencerenin önünde isimsiz bir beyaz kedi mır mır diye konuşuyor. Kimse onu duymuyor ama o bize anlatıyor. Boynundaki tasmada ismi yazıyor. Beyaz bir Van kedisi. İsmi gibi tüyleri de pamuk gibi. Bir gözü mavi, diğer gözü yeşil. Aynı deniz ve orman gibi. Yağmur yağıp güneş açtığı zaman çıkan büyüleyici gökkuşağı misali pamuk ile güzel havada oynamak çok eğlenceli.